Merhaba, bugün dersimizi balonlarla yaptık. İki tane balonu tavana astık. Biri göğüs hizamızda, biri de dizlerimizin hizasındaydı. İki balonla da farklı hareketler yaptık. Hızlı hızlı göstereceğim. Birincisi ısınmak için balonumun arkasında hareketleniyorum ve balonuma yumruk atıyorum. Yumruk çok düz gitmeli balona. Balonun bana dümdüz gidip gelmesi gerekiyor. üç dört dakika böyle ısınmamızı yaptık. Daha sonra hareketleri değiştirdik. Şunun gibi balona vuruyorum. Balon bana yaklaştığı zaman yer değiştiriyoruz. Bir de bu taraftan vuruyorum. Yer değiştiriyoruz. Buradan vuruyorum. Balon yaklaştığı zaman yaparsanız daha kolay olur. Üçüncü hareketim de balona vuruyorum. Bir tane sıçrıyorum. Vuruyorum. Bir tane sıçrıyorum. Bu hareketleri yaptık. Daha sonradan yeşil balonuma geçtim. Yani alçak balonuma. Burada da ayağımın üstüyle hareketli bir şekilde ayağımın üstüne vuruyorum. Balonu tekrar bekliyorum. Bu arada sürekli hareketli olmam gerekiyor beklerken. Ayaküstü yaptım. Daha sonra aynı hareketi ayak içi yaptık. En son bir tane denge oyunuyla dersimizi bitirdik. O da şöyleydi. Bir tane ayağınızı seçiyorsunuz. Onda vuruşları yaparken ayağınızı hiç indirmiyorsunuz. Dengede kalmaya çalışıyorsunuz. Biz de bunu kaç tane vuruş yapabilirim diye saydık. Böylece rekorlarımızı denedik. İyi dersler.